Merhaba, ben Reyhan.
Ben de Ebru.
Biz Kıbrıs'ta okuyoruz. Son sınıf öğrencileriyiz ve mezun olmadan önce size Kıbrıs'ta öğrencilik, Kıbrıs'ta okumakla ilgili böyle bir bilgilendirme serisi çekelim istedik. Bu da ilk videomuz.
Evet, şu anda Kıbrıs'ta karantinadayız. Size eğer bu dönemde buraya gelmeyi düşünenler varsa onlara karantina koşulları hakkında bilgi vermek için bu videoyu çekiyoruz aslında.
Biz gemiyle geldik. Ne zaman geldik? 11 Şubat 2021'de Taşucu'ndan, Mersin'den gemiyle geldik ve Girne Limanı'nda indik.
Limanda bizim pasaportlarımızı alıp bir otobüse bindirdiler. Bütün aslında gelen gemiyi aynı otobüse bindirip bir otele yerleştirdiler. The Olive Tree Otel'deyiz.
Aynen.
Yaklaşık 6
5 gün. 6, 5 <laughs> bir şeyler oldu.
bilmiyorum.
Yani yarısını bitirdik. Güzel gidiyor. Başlarda bayağı korkmuştuk nasıl hani koşullar, nerede kalacağız bilmiyoruz çünkü hiç falan. Ama geldiğimiz zaman gerçekten çok içimiz rahatladı. Çok güzel bir yerdeyiz. Sanki böyle tatil yapıyor gibiyiz.
Çok uzak değil karantinada kaldığımız yer limana, Girne'ye.
Aynen. Ya otobüse bindirdiler zaten bir 15-20 dakika sonra, belki o kadar bile sürmemiştir. Geldik. Gelince de tek tek işte tek mi kalmak istiyorsunuz, birlikte mi kalmak istiyorsunuz falan diye soruyor. Biz birlikte kalmak istemiştik. Çünkü odaya girdiğiniz zaman sonra balkon hariç dışarı çıkamıyorsunuz. Yani ayrı ayrı kalsaydık görüşemeyecektik. O yüzden
Evet, yani komşuculuk oynamanıza izin vermiyorlar. O yüzden eğer biriyle geliyorsanız birlikte kalmayı tercih edebilirsiniz. Çünkü hani 4 günün sonrasında artık sıkıcı olmaya başlıyor. İlk başlarda keyifli gelse de monotonlaşmaya başlıyor. Hani balkondan daha da dışarıya çıkamamak, yürüyememek falan can sıkıcı olabiliyor yani. Bize işte bir oda ve koşullar hakkında bilgilendirici 2 kağıt vererek, işte odamızı kartını vererek odamıza uğurladılar ve 6 gün oldu bile.
sabah öğle akşam yemeklerini otel karşılıyor. Hatta şu anda öğle yemeğimiz geldi.
Öğle yemeği. <laughs>
<laughs> Kapının önüne bırakıyorlar, kapıya tıklatıyorlar ve bay bay hemen gidiyorlar. Çok da konuşamıyorsunuz aslında görevlilerle de. Genelde telefonla, WhatsApp hattından ya da resepsiyonu arayarak ulaşabiliyoruz. Bir şey istediğimiz zaman, bir ihtiyacımız olduğunda. Temiz havlu, çarşaf veriliyor. Yemeklerimiz veriliyor.
Yani evet, ilk geldiğimiz gün bize işte altılı bir büyük su paketi verdiler.
Şampuan veriliyor. <laughs> Evet.
Su konusunda sıkıntı yok. Yani aslında koşullar yaşamaya uygun bir problem yok. Hani bizim şunu da keşke yanımıza alsaydık dediğimiz birkaç şey var. Onlardan zaten bahsedeceğiz. Ama genel olarak hani oda temizdi girdiğimizde. Daha sonra ne bileyim mesela resepsiyonu aradığımızda eksik bir şeyimiz var dediğimizde hemen birilerini yönlendirdiler. Şey bir tavır yok.
Can sıkıcı.
Evet. Ya hastaymışsın gibi davranmıyorlar zaten. Karantinadayız falan ama sonuç olarak bir belirtimiz, bir şeyimiz yok. Onlar da gerekli şeyleri, önlemleri alarak bize çok yaklaşmayarak zaten maskeli falan şekilde yemeklerimizi getiriyorlar. Kapıya öyle geliyorlar. Konuştuğumuz zaman da ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyoruz. <laughs>
Yemeklerden biraz bahsedecek olursak da onların zaten size resimlerini çekiyor oluruz. Onları da koyarız videonun sonuna. Sadece kahvaltı çok hep aynı.
Evet.
Diğer öğünlerde bir problem yok. Lezzetleri konusunda da bir problem yok. Genel olarak yiyebileceğiniz yemekler geliyor. Böyle plastik tabildot tarzı bir şeyde köpük aynen.
Köpük.
Onun içerisine yemek koyup içerisine ekmeğinizi, meyve suyunuzu falan ekleyip kapının önüne bırakıyorlar. 3 öğün bir de meyve.
Meyve saati var. Evet.
Evet.
Meyve veriliyor. Yemeklerde de mutlaka salatası, yoğurdu oluyor. Zaten zaman geçiyor.
Evet, aç kalma korkusuyla buraya gelmenize gerek yok. Ama hani eğer çok yanınıza getirmek istediğiniz bir şey varsa, ne bileyim kuru gıdalar varsa, burada bir tane küçük mini buzdolabı var.
Aynen.
Onun içerisinde saklayabilirsiniz. 10 gün boyunca da tüketebilirsiniz. Bir problem olmaz yani muhtemelen. Yani böyle tabak, çatal gibi şeyleri yok. Mutfak kısmında küçük bir mutfak bölümü var. Yine görürsünüz. Göstereceğiz odayı da. Ama muhtemelen onu hijyen koşulları için kaldırdılar. O yüzden zaten veriyorlar plastik çatal kaşık şeklinde. İsterseniz yanınıza hani şey getirebilirsiniz. Bir metal çatal kaşık getirebilirsiniz. Plastikle yemekten çok hoşlanmıyorsanız. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Bir de bizim en zorlandığımız kısım çay, çay, çay.
Çay, çay, çay. <laughs> Çay yok.
<laughs> Biraz havalar da böyle, Türkiye'de de öyle bu dönem biraz soğuk gidiyor ve hani böyle sıcak bir şeyler içmek istiyoruz. Ben de bunu düşünüp hani böyle sallama yeşil çaylar getirmiştim içeriz falan diye düşünüp maalesef sıcak su imkanımız olmadığı için, kettle falan olmadığı için onu tüketemedik.
Evet.
Sadece ama restoranda böyle bir imkan var.
Aynen. Bir liste verdiler. Kantin gibi bir yer işte. Neler satılıyorsa karşısında ücretleri falan da yazıyor işte. Kola, cips, çay, kahve falan onları öyle alabiliyorsunuz.
Yani aslında genel olarak baktığınızda bir problem yok.
Evet.
Buraya rahatlıkla gelebilirsiniz.
Korkulacak bir şey yok yani.
Evet, biz de koşulları sizinle paylaşmak istedik. Ha bir de şunu söylemek istiyorum. Mesela tek kişi kalabiliyorsunuz. Bununla ilgili hiçbir dayatma yok. İki kişi kalacaksın gibi tanımadığın insanlarla kalacak mıyım korkusuyla gelmiştik çünkü biz. Onun için çok mutlu olduk. İkimiz birlikte kalabiliyoruz. 3 kişi de kalabiliyorsunuz. 4'ten emin değilim.
Evet, en fazla 3 kişi kalanını gördük. Bir aile vardı.
Evet.
4 de herhalde belki oluyordur.
4'ü vardır muhtemelen diye tahmin ediyoruz. Yani o konuda da bir tereddütünüz olmasın. Eğer tek başınıza geliyorsanız da tek başınıza kalabilirsiniz yani. Bir sorun yok gibi.
Evet. Yani tanımadığınız insanlarla birlikte tutmuyorlar hiçbir şekilde.
Güzel.
Evet, gelirken yanınıza kitap alabilirsiniz.
Mutlaka. Neyle oyalanıyorsun?
Gerçekten bizi çok fazla oyalayan şey o oluyor. Bir de odanın içerisinde 2 tane televizyon var.
Wi-Fi de var. Çok iyi çekmiyor ama hani şey ihtiyacınızı gideriyor yani.
Çok dağınık bahsettik ama genel olarak toparlanmıştır diye düşünüyorum. Merak ettiğiniz bir şey olsa biz aşağıda yorumlarda size cevap veririz. Bir video daha ihtiyacımız olursa onu da çekeriz.
Çekeriz.
Başka sorularımızla.
İşimiz ne? Bomboş oturuyoruz.
<laughs> Burada biraz boşuz zaten. Dedik ki neden yardımcı olmayalım gelmek isteyenlere. O zaman görüşmek üzere. Kıbrıs'la ilgili <laughs> bunu yap.
Takip edin. <laughs> Bizi. Tamam, burayı kes. <laughs>
<laughs>